Ama burada şöyle bir şey de var Muhammed Bey, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bakın, üreticinin 15 liraya satamadığı sütü ben kendim, yani çocuklarıma süt alan biri olsa söylüyorum. Hep de devlet grubunun sütünü alarak söylüyorum. Markette 60 liradan alıyorum. 4 katı. Yani devlet diyelim, fiyatı uydu diyelim.
Evet.
17-15'e uyduğunu farz edelim. Orada işte protein oranına göre de fazla fiyat verdiğini de kabul edelim. 20 liradan aldığını söyleyelim. En iyi, hani hep iyi ihtimal diyor. 3 katı olsun bu sefer de. Değişen ne? Yani benim için değişen ne? Ben ucuza süte ulaştım mı? Ulaşmadım. Yani sen süt üreticisinden 15 liraya da alsan, 20 liraya da alsan ben 60 liraya almak zorunda kaldım. Demek ki buradaki marka
Gazi bir araya gireceğim. Şimdi şöyle, aslında çok güzel açtım, bir başlık açmam gerekiyor.
Buyurun.
Biz enflasyonu niye işletmelerde, ahırlarda arıyoruz? Aslında bu sorunun cevabını vermek gerekiyor. Sence nasıl? Yani
Yanlış. Kesinlikle yanlış yani Muhammed Bey. Şimdi bunu sorumlusu çiftçi değil. Yani çiftçinin hayır, gübre artışına, yem artışına çiftçi mi üretiyor? Yani zirai artışına, elektriğe en son gelen zammı çiftçi mi yaptı? Yani baktığınızda en son açıklanan yani son bir yılda elektriklere %47 zam gelmiş. Şimdi bu hayvanın sen yazın rüzgar fanlarını çalıştıracaksın. Suyunu sağlayacaksın sürekli, değil mi? Yani orada bu hizmetleri vereceksin. Yeme gelmiş zamı vereceksin. Şimdi bakın, kuraklık tehlikesi yaşıyoruz. Saman yok. Yarın bir gün saman fiyatları arttığında bu süt fiyatlarına, et fiyatlarına yansıyacak. Şimdi bunun suçlusu çiftçi mi? Ne yapacak yani çiftçi? Sonuçta bu açık bir fabrika. Her türlü olasılığa karşı açık bir durumda. Yani kuraklığa da, zirai de ona da, doluya da açık. Peki.